Para İnternette kanalından herkese yeniden merhaba. Sizlere bu videoda internette milyonlarca adet para kazandıran videolardan sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Aslında bu konuyla ilgili çok fazla şeylerden bahsetmem gerekiyor ama sağlıklı bir şekilde internetten nasıl para kazanırsınız, neler yapmanız gerekiyor, gerçekten para kazanır mısınız ya da nelerden para kazanmanız gerekiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki internette anket doldur para kazan. Bunu artık hepiniz duymuşsunuzdur, mutlaka duymuşsunuzdur. Anket doldurarak para kazanma gibi saçma sapan videolara kesinlikle itibar etmeyin. Bunların tek amacı videolarını izletmek. Ben sizlere bu videoda anket doldurarak para kazanamayacağınızı göstereceğim. Bakın yalan konuşmak istemiyorum. Tamam, kazanırsınız ama nasıl kazanıyorsunuz biliyor musunuz? Mesela siz bir anket dolduruyorsunuz. Bu anketin sonucunda size mesela örnek veriyorum sıfır nokta elli sent ya da bir dolar para veriyor. Siz bu anket sitesini Instagram hesabınıza ya da YouTube kanalınız varsa YouTube kanalınızla eşleştiriyorsunuz. Yani senkronizasyonu açıyorsunuz. Daha sonra size eğer anket çıkarsa bunu size sunuyor. Diyor ki bu anketi doldur, yayınla, para kazan diyor. Sen şimdi ilk üye olduğun zaman anket doldur para kazan sitelerine üye olduğun zaman ilk etapta sana bir tane anket doldurma fırsatı veriyor. Hani bak gerçekten para veriyorum, ayağına yatırıyor seni. Sen şimdi ilk etapta, tamam mı, o siteye üye oluyorsun. Ne bileyim anket dolduruyorsun, sana bir dolar ya da bir buçuk dolar para veriyor. Ya da yirmi lira otuz lira neyse artık. Sen o anketi doldurup yayınlıyorsun ya, bir daha ölme eşeğim ölme de sana bir anket çıkacak da sana sunacak da sana para verecek de dolduracaksın da ne bileyim para kazanacaksın. Bunlar boş hikaye. Akıl var, mantık var. Neden sana anket, tamam ben anket dolduran bir firma olsam ben sana diyelim şimdi şu anketi doldur sana para vereyim. Ya ben sana niye para vereyim? Ben anket firmasının sahibi olsam ben anket doldurmaya niye para vereyim sana? Bakın bunu şu anda bakın görmüş olduğunuz şu videoların içerisinde her videoda şu cümleyi kullandım. Eğer gerçekten ciddi ciddi az ya da çok hiç fark etmiyor. Ciddi anlamda yani hangi sitelerden gerçekten para kazanırsın bunları öğrenmek istiyorsanız ne derim sizlere? Bu kanalımız yani Para İnternette kanalımız bin aboneye ulaşıp dört bin saati doldurduktan sonra yani YouTube yani bu YouTube kanalımız para kazanmaya açıldıktan sonra adınız gibi emin olun sizlere internet sitelerinden nasıl ve neler yaparsanız haftalık ya da aylık ya da günlük ne kadar kazanırsınız sizlere bununla ilgili mükemmel videolar gelecek. Sizlere daha önce de söyledim. Bakın şu videomda da söyledim, şu videoda da söyledim, şu videoda da söyledim, şu dört beş videoda, hatta çoğu videoda söyledim. Bakın Para İnternette kanalı benim üçüncü kanalım. Bende iki tane daha YouTube kanalı var. Bunların iki tanesi para kazanmaya açılmış kanal. İkisinin de konsepti aynı ama içeriği farklı. Sizlere ne yaparsanız para kazan, yani YouTube kanalınıza ne yaparsanız çabuk bir şekilde para kazanmaya açarsınız. Şimdi diyeceksiniz ki ya senin bu Para İnternette kanalın kaç zamandan beri var ama niye bu kadar çabuk açılmadı? Arkadaşlar bir içerik var, yani bir konsept var.
O konsepti yaparsanız emin olun kanalınız en fazla iki ay içerisinde YouTube para kazanmaya açılacak. Bu konseptten bende iki tane kanal var. Artık üçüncüye gerek duymuyorum. Üçüncü kanalımız yani Para İnternette kanalında hangi sitelerden ne yaparsanız haftalık, günlük, aylık para kazanırsınız. Bakın ben zengin olursunuz demiyorum. Tamam, para kazanırsınız günlük bir dolar veya ne bileyim aylık elli dolar veya aylık üç yüz dolar ya da gerçekten ne kadar sıkı çalışırsanız aylık beş yüz altı yüz dolar nasıl kazanırsınız, sizlere bununla ilgili tonlarca video gelecektir. Ama şunu söylemek istedim, yani yok anket doldur, yok işte bilgisayarını açık bırak, sabaha kadar açık dursun para kazan. Bunlara inanmayın. Benim ne kadar ciddi olduğumu gerçekten ama ciddi anlamda hangi web sitelerinden nasıl para kazanırsınız, yani benim buradaki samimiyetimi ve doğru söylediğimi ne zaman anlarsınız? Bu YouTube kanalımız bin aboneye ulaşıp dört bin saati tamamladığı zaman adınız gibi emin olun gerçekten yüzlerce para kazanabileceğiniz web sitelerinden ve mobil uygulamalardan sizlere bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.